Survivor'da bu haftanın üçüncü erkek dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı? Yusuf Hikmet, Adem Poyraz kavgası. Ayşe ve Volkan gerçekten oynamamak için doktora yalan mı söylediler? Olaylı dokunulmazlık oyunu. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da güzel bir birleşme partisi atlattık. Ve yarışmacılar çok güzel eğlenip motive oldular. Fakat bugün Hikmet çok farklı bir noktaya değindi. Ayşe ve Volkan sakat olduğu için oynamıyor. Fakat Hikmet'in dediğine göre birleşme partisinde dört beş saat boyunca güzel güzel zıpladınız, eğlendiniz. Fakat iş oyuna gelince şuram sakat, şöyle kötüyüm. E ben buna bir anlam veremiyorum. Sakat insan nasıl dört saat zıplayarak dans edebilir? Oyunlar oynayıp gülüp eğlenebilir, voleybol oynayabilir. Ben bunu anlamıyorum açıkçası. İşinize geldiğinizde sakatsınız, geldiğinizde en iyi oyuncu. Artık bu bana çok batmaya başlıyor. Deyince Hikmet, mavi takımla bir kavgaya giriştiler. Arkadaşım sence Hikmet haklı mı? Yoksa Volkan'la Ayşe mi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Fakat bana göre Hikmet bu konuda biraz haklı gibi gözüküyor. Çünkü bazı sakat isimlere bakıyorsun, özellikle de kontrol ettim Hikmet dedikten sonra Ayşe gerçekten durmadan zıplamış ve eğlenmiş. E fakat şimdi bakıyorsun ayağım sakat oynayamam diyor. Burada bir tezatlık olduğunu düşünüyorum. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın üçüncü erkek dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.